Bugün Solo Leveling Craft'ı yeni bir bölümüyle karşınızda efendim. Bu bölümde yapacağız. Bu bölüm biraz keşiflere geçeceğiz. Değişik yerler deneyeceğiz. Bu arada canlar haberiniz olsun. Benim şövalye olmam gücümü etkilemedi. Hani skill'leri değiştiriyor. Ben şu kılıcı kullanmaya devam edersem. Bu muydu? Evet, kasa kas. Gene aynı güce ulaşmış oluyor. Bir şey değişmiyor. Bakayım. 13 aynı. Yani çok da bir farkı yok ama bu gate buradan silinmedi. Bu gate burada kaldı canlar ve içine de giremiyorum.
Evet, o silinmedi.
Hani onun da bilgisini vermiş olayım yani. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Canlar bu bölüm biz bir kale avına çıkacağız. Biraz ana dünyayı düzgün hale getirelim. Öldüreyim, tamam. Biraz ana dünya üzerinden gideceğiz ve kalemiz canlar. Buraya nasıl geldim ben ya? Bu ne? Gel bakayım.
Geldim.
Bu arada kırmamız düzeldi mi? Yok, düzelmedi. Biraz yavaş kırıyorum, bekleyeceğim.
Bekledim.
O bir şey diyeyim mi? Obsidian daha hızlı kırıyoruz bu arada. Baksana, o kadarını söyleyeyim. Obsidian daha hızlı kırılıyor şu an normalde. Acaba kırdığımız geliyor mu elimize?
Geliyor mu? Hatırlamaya çalışıyorum. Geliyor. Ya bana ama elimle oğlum.
Kırılmadı. Evet, elinle kırsan aynı şeye tekabül ediyor ya.
Kum kırabiliyoruz ama ben o işi anlamadım. Kum kırıyorum. Ya bunu kıramıyorum dayı.
Sen bir onu kırmayı dene bakayım. Sen kır o kaleyi. Ben de buralarda bir şey var mı diye bakayım. Aa, Orc King var orada. Burada ne var? Ve biz buraya nasıl gelmişiz o kadar uzak mesafede? Oğlum oraya aç çabuk.
Aa kırdım.
Tamam dur geliyorum. Oranın içinde var ya çok acayip şeyler var. Oha. Oğlum, 6 vuruyorsun. Şöyle vurdum mu tam vuracaksın da.
Ya ne anlatıyorsun dayı ya?
Yarım yamalak damage çıkarıyorsun zaten. Oo.
Sussana.
Floor Keeper'lar var burada.
Ben kaçar.
Olayınız ne? Buranın üst katı var. Bayağı yüksek bir kale. Ben şu an çıkıyorum da. İki tane Orc Knight mi var sadece burada? Yani. Heh. Gel bakayım. Siz biraz vuruyor musunuz?
Dövün çocuklar şuna.
Siz zıplatıyorsunuz.
Oğlum bunlar kaç tane dışarıdan gelenler manyak kadar gelmiş ya.
Bunları erase'layamıyorum. O bir şey diyeyim, burada hiçbir şey yok. Hüseyin direkt çık buradan.
Tamam.
Ulan nereden geliyor lan bu kadar?
Değil mi işte ben onu soruyorum.
Şimdi canlar bizim gideceğimiz yer orası değildi. Bizim gideceğimiz yer burasıydı. Gel bakayım. Böyle tatlı bir kalemiz var.
Bayağı da tatlıymış.
İndirelim bakalım. İçi pillager dolu. Oo bir dakika, ben diyorum niye hasar yiyorum. Dur ben bir eve gideyim. Benim netherite zırhlarım kırılmış oğlum.
Benim de kırılmak üzereymiş, onu fark ettim.
Aa Hüseyin yanıma gelsene, netherite zırhlarını kopyalayayım ben. EMC yapmamışım ben onları. Bir ödenek ver bakayım bana zırhlarını.
Kask yok.
Allah seni ne etmesin abi. Al. Yani Wither kafası bulmuş ya.
Gayet okey bence.
Yakınlarda gate yok, o zaman gene kaleye geri dönüş.
Var oğlum dibinde, görmüyor musun gate'in? Ha o kırmızıymış.
O red gate lan. Hayır şimdi mi ya? Dur. Girmeden günlükleri yapmamız lazım, yoksa var ya gene ceza bölgesine atar oyun bizi. Yani hiç risk alabileceğimiz bir durum değil bu.
Hemen yapalım.
Bas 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 bas. Yani videonun ortasında gelmediydi şeyin böyle aksiyonun ortasında. Bakın yakınlarda gate var mı? Gate de yok yakınlarda. Sporumuzu yapmaya devam. Yani zorundayız, yapacak bir şeyimiz yok. Yoksa canlar ceza işlem uyguluyorlar. Dünyanın bir noktasına yolluyorlar bizi.
Hop. Şimdi squat. Zaten koşmayı kazara yaparız biz şimdi zindanı temizlemeye çalışırken. O yüzden çok bir problem olacağını zannetmiyorum. Evet, ben bitirdim. Ben giriyorum ufaktan.
Ben hala yapıyorum. Sen gir.
Zaten kırarak giremiyoruz. O yüzden ya çatıdan gireceğim ya da uygun bir yer bulacağım. Dur bakayım, şuradan girebilirim. Aynen buradan girdim. Nasıl bir yer burası? Bayağı pillager dolu oğlum bura. İyi, tek yiyorlar Allah'tan. Aa iyi, MC kasarız buradan bayağı. Buradan bayağı bir MC kasarız. Bir de buranın lootları nasıl bilmiyorum, bakayım. Boş. Boş. Zehirli patatesi var adamın ya. Kömür olur ver. Bu da olur ver. Hemen can.
Haydi bakalım hocam. Mucize arıyoruz. Sen orada nasıl girdin oğlum?
Ben hemen canlar Evoker'a hemen dalmam lazım, yoksa var ya. Atlayarak girdim direkt ben. Uuu.
Oo, ne haber dayı?
Bu ne? Şalter var. Hop hop. Aha! Gizli geçit buldum. Oy! Elmas doluymuş buralar ya. Buralar da var tabii ki de. Oh.
Geri gidin lan oğlum, Evoker dur.
Ben direkt öldürdüm Evoker'ı gördüğün gibi. Buradan nasıl çıkacağım, böyle mi? Evet, harbiden böyle çıkacakmışım. Tamam. Evoker'ım var. Hayır. Tamam. Ne oldu lan? Kaldın öyle elin havada. Sığır. Aa, bir şey açıldı. Aa, bura açıldı. Oo, Bottle of Enchanting. Ne vuruyor lan? Bak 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 bak.
Git. Aha, çok güzel.
Duvardan vurma hasarı. Güzel. Bu arada bazı yerlerde şalterleri ben indirdim. Onlar açık kapılar var. Onları ben açtım.
Tamam.
Yer altından. Yani girdim onlara, haberin olsun. Ben şu an kalenin içi, ana kalenin iç kısmındayım. Loot. Ne yapıyorsunuz lan siz? Çekilin bakayım. Ben güzel yerler var. Bir şey diyeyim mi? Bu kale bayağı güzelmiş şu an. Hoşuma gitti. Bakayım burada ne var? Baş. Buradan dışarı çıkılıyor. Level up. Güzel. O zaman collectibles item. Loot box. Ne verdin loot box'tan? Ne verdiğini anlamadım.
Ya demir var, demir var, demir alamıyoruz kardeşim. Ne kadar rezil bir durumdayız ya.
Nasıl demir alamıyorsun? Ha, kıramıyoruz. Bize ne oldu öyle ya?
Oğlum tuzak koymuşlar la bana. Tuzağa yakalandım. Neyse bir şey olmadı.
Mal. Yakalanıyor her şeye. Hop destur lan, uzak dur Vexler. Oo. Aa. Tamam, seni illa öldüreceğiz. Gel bakayım sen. Gel, eninde sonunda geleceksiniz ki. Tamam. Vex'leri hançerle öldürmek çok rahat oluyor. Hadi. Tamam, bunları da öldürdüm. Bu arada bir şey değil mi? Acayip sayıda ölümsüz totemimiz oldu.
Tabii tabii.
Vallahi çok bulaşmak da istemiyorum canlar. Acayip saldırıyorlar ya. Vex'ler yani netherite zırh var üstünde, gene hasar veriyorlar, gene hasar. Ben anlamıyorum bu yaratıkları ya. Nasıl bir gücünüz var arkadaş?
Biraz öyle evet. Burada bir şey yok. Ben onu niye kırdım mesela?
Semih Allah alsana netherite'ı.
Oğlum bu ne lan? Nasıl alayım Netherite tam olarak?
Alırsın, alırsın paşam benim. Adam harbi uğraşıyor ya. Lan o taş kazma lan. Demir kazma alınmıyor ki.
Söz.
Alma boş ver, ne yapacağız? Netherite var bize zaten. Şu an etrafta bakayım. Kalenin iç kısımlarını tam temizlememişiz.
Hani burayı ele geçirsek bir şey değil. Ben buraya da yaşamam. Onun da bilgisi vermiş olayım cana. Burada yaşanmaz ya. Çok büyük. Çok kafa karıştırır burası. Bir odadan bir odaya gidişimiz zaten sabaha bulur, ben söyleyeyim. Ama kale güzelmiş. Şöyle biraz daha ince.
Kale ama hiçbir işime yaramadı. Kale, bu kaleden nefret ediyorum.
Hop, öldürelim şunları. Şu an ben güzel loot çıkarım diye. Ben bayağı loot topladım bu arada. İyi.
Oy, daily mission completed.
Daha yeni mi tamamlıyorsun lan? Oho.
Ho ho ho.
Ben sabahtan beri tamamlanmış halde etrafta geziyorum.
Sussana sen, konuşma.
Anne onun da bilgisini oğlum vermiş olayım. Oh, sağlam vurdum. Yakınlarda gate açıldı mı bizim buralarda? Şurada instance dungeon var canlar, bakın yine. Başka öyle özel bir yapı da yok. Yani gördükçe dalacağız zaten o yapılara. Aa, burada kesin Yusuf toplamıştır. Yok, toplamış mısın? Toplamamışsındır bunları zaten, evet. Saman balyası dolu.
Gelmemişim ki oraya. Ben nasıl toplayayım zaten?
Saman balyası dolu. Niye toplayasın zaten?
Gelmemişim ki oraya.
Bu arada bir şey değil mi? Bu kaleyi hallettik gibi ha. Ben söyleyeyim.
Hala çok kişi var. Nereye hallettin dayı? Ne anlatıyorsun ya?
Oğlum ne kaç kişi toplasam 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var toplam kalede. Kalede bir şey kalmamış. Hani ne toplayacaksın daha? Sen ne olsun istiyorsun kaleye?
Sussana.
Camları kırayım, belki burada bir şey vardır. Yok ya. Temizlemişiz aynen. O zaman gate de burada açılmadığına göre canlar ben eve geçiş yapıyorum. Hemen bir eve ışınlanalım. Güzel. Hop bakalım kaç EMC çıkacak. Şunu attım, bunu attım, bunu attım, bunu attım, bunu attım, bunu attım.
Biraz çıkar gibi.
Bunu atsam mı?
Oo!
Ne buldun?
Bir şey bulmadım.
Mal.
Ya mal falan deme oğlum, bak seni boğarım ha.
Ağlama lan. Şunları da kullanalım. Bu arada eve ne zaman geleceksin?
Canım ne zaman isterse. <laughs> Geldim.
EMC'leri harcayalım oğlum. Bu arada dükkana ve ödüllere bir bakalım, dükkanlara.
Geldim.
Oo, bu güzel. Bunu koleksiyona koyabiliriz. Gravity Dagger. Ben bunu koyarım koleksiyon. Aynen. Oğlum haritaya baksana.
Oha bu ne lan oğlum? Kaç tane gate var?
Oğlum baskın olmuş bildiğin eve. Ha, iyi işime gelir, yalan yok da dur ben bir uyuyayım sabah olsun.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum hangisine gireceğiz önce?
Bilmiyorum.
Bu arada gireceklerimizi işaret bırakalım, benim kafam karışır. Cam.
La en baştan başla. Şuradan başla işte be adam. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 de git.
Lan yaklaştı, portal kapandı be.
Ya benim yüzümden yani.
Hop girdim. Lütfen karınca olsun. Lütfen bu kadar bir şey değil mi? Bu kadar portal için karınca olmak zorunda bu arada.
Nereden biliyorsun?
Steel Fang.
Onun sağındakine girdim.
Tamam çıktım ben.
Goblin çık. Çık Allah için buradan çık Goblin.
Şu evin tam arkasındakine girdim. Bu da goblin.
Goblin. Bu ne oğlum? Aynen bak geldi. Şimdi geldi mi? Aynen. Geldi mi karınca?
Son bir tane kaldı. Evin en köşesinde. Bir şeyden damage yedim. Mutant burası. Lan creeper patlamış.
Ha. Bu da mı değil?
O da mutant. O kadar portal gezdik.
Bu ne ya?
Cidden karınca yok mu?
Yok kardeşim işte.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir kere bulduk. Onda da levelimiz çok düşüktü, yapamadık.
Oğlum bir şey diyeceğim ama bu gate'lerde bir sıkıntı.
Bir şey değil mi? SUNG JİNWOO ile bir savaşsak mı? Yani gel bakalım, bir el atalım, bir dürtelim.
Bilmem.
Kolay gelsin. Kayboldu. Bir şey değil mi? Yok oldu adam. Adama bir defa dokundum, ışınlandı ya.
Aynen öyle.
Oğlum hile yapıyor ya. Oğlum bir şey diyeceğim, bu gate'lerden ne yapabiliriz? İşimize yarayacak bir şey var mı işlerinde? Hepsine girdiğimize eminiz değil mi bu arada?
Ne?
Bak ben önüne cam koyduklarıma girdim.
Ben de hepsine girdik oğlum.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu gate'ler... Ama bir şey diyeyim mi? Bu acayip başımıza bela açacak ha bu gate'ler. Bir anda...
Sıkıntı yok, hallederiz.
Ya da direkt girip boss'ları halletmeye başlayalım ya. Ben bir tanesine girdim. Yani hiç olmazsa boss'u kesip çıkayım. Yoksa oğlum bunlar bir anda 5-6 tane boss gelecek, onunla uğraşacağız. Ben Ancient Golem'den başlıyorum canlar. Hadi bakalım hepsini bir indirelim de aradan çıksın. Gel bakayım Ancient Golem. Sen de bir aradan çık da. Hop şöyle dur. Aura da hala ne işe yarıyor çözemedim. Sen patlatıp patlatıp duruyorsun. Hiç de bir vurduğun da yok. Eskisi gibi değiliz yani hani biz. Hani haberin olsun. Tamam 64 levelim.
Kurt adamların olduğu yer bir gidim ya.
64 levelim, ağlayabilirsin Hüseyin.
Ne?
Hani koyduk sana 64 levelim. Sen zırlamaya devam edebilirsin. Tamam, bu portal kapandı.
Gram umursamadım ama sen bir anda kudurdun gibi geldi bana.
Ya sağlama. Burası karınca örümceğin olduğu yer canlar. Aynen Giant Spider. Hemen gidelim. Bu arada azıcık daha Strange. 198.
Ne?
Strange'im 200 olmaya çok az kaldı. Ana bir dakika lan. Kıramıyoruz ki. Oğlum kıramıyorum ki, ne yapacağım ben burayı?
İşte kıramıyorsun. 64 oldum ben de, ezik seni.
Neyse sabaha kadar bekleyecek. Abi dönüyorum ben. Ben bir şey diyeyim, bunu kırmasıyla bekleyemem ya. Ben direkt dönüyorum, hiç acımıyorum. Direkt ben topuk. Çekilin siz de be. Bizim ne oldu da bu böyle bir sıkıntı yaşadık. Ben hala... Lan sen ne yaptın oğlum? Geldin döndün geri.
Ne diyorsun oğlum?
Sen beraber mi geldik aynı zindan acaba?
Hayır. Oğlum ya sen niye beni takip ediyorsun?
Etmiyorum.
Allah Allah ya. Sıkıntı mısın be adam?
Ya sağlama. Bu arada dodge atıp duruyor karakter benim her saniye. Bu Goblin King'in olduğu yer miydi? Şimdi biz bu kadar uzun bir yere gitmedik ya. Yok gittik tamam, sağdaki soldaki şövalyelerde hatırladım. Goblin King'in olduğu mekan burası. Oha o kadar hızlı koşmuşum ki karakterin açlık barı sıfırlandı be.
Aynen öyle.
Hemen yardıralım, hemen yardıralım, hemen yardıralım. Dur bakayım, belki Goblin King'e tek atabilecek durumda mıyız acaba ya? O konuma gelemeyeceğiz galiba biz. Bir sınırımız var anladığım kadarıyla.
O işi bilmiyorum ama tahminimce evet dediğin gibidir.
Yani 5-6 vuruşta Goblin King'i yenebiliyorum. Yani oyun ilk boss'u. Evet 5 vuruşta öldürüyorum. Bu arada ben direkt buradan Yusuf Emre TP olacağım. Çok üşendim. Kolay gelsin.
Ya benim her şeyi çaldı be adam geldiği gibi ya.
Yok canım, ne alakası var? Yasak mı kardeşim? Parasıyla değil mi? Oo güzel vuruyormuş. Güzel vuruyormuş, takdir ettim. Evet. Yusuf Emre orada uğraşsın biraz. Hop hadi görüşürüz.
Senin ben gelmişini geçmişini.
<laughs> Ne var, yasak mı ya? Allah Allah. Sen ben nasıl daha hızlı koşabilirsin oğlum?
Öğren biraz bu oyunu.
Ha?
Tavsiyedir. Öğren biraz bu oyunu. Tavsiyedir benden.
Sen nasıl benden daha hızlı koşuyor olabilirsin ya?
Sana ne?
Allah'ım ya. Bu arada canlar, hepsine girdik şurada gördüğünüz gate'lerin şu an. Lan.
Ya senin. Ya bir arkana adam bak be adam ya.
Oğlum Creeper'ım varmış gene.
Yok ben patlattım.
Neyle?
Bazuka attım. Bazuka attım.
Karaktersiz. Şu Red Gate'e bir daha girebiliyor muyuz acaba ya? Ya buna kafayı taktım. Bu bölgede ben biraz daha takılmak istiyordum ya. Bu arada canlar artık ödüllerimizi alalım. Oh, Moonlight Refractor verdi loot box'tan. Oh güzel, ağla.
Boş.
Shop'a girdim.
Bir saniye, senin strength'in kaç?
Ne?
Strength'in kaç?
202.
Makara mısın oğlum sen? Senin canın kaç?
214 oldu. Canım 73.
Oğlum sen baya kötüsün lan. Strength'im 288, canım 108.
Oğlum imkansız.
Ha sen sürekli şey al. Ben loot box'tan şey alıyorum. 10 artı 10 alıyorum. Sen loot box al hep.
Ama oğlum bu arada training denen bir şey var. Şöyle. Ama direkt yok oluyor. Onu da söyleyeyim. Denedim ama. Bunu yapmadık.
Gel vs sana bir tane çakayım.
Ağlatırım seni. Gel. Gel. Sen de kılıçtır oğlum, yürü git.
Ne oldu?
Yürü git.
Aa!
Ne var? Oha.
Lan öyle ha. Adam ol oğlum, beni sinirlendirme.
Ya oğlum sen tank değil misin ya?
<laughs>
Kılıcı versene, merak ettim senin kılıcını.
Yo.
Ver ver. Bakayım. Oğlum bu neymiş lan? Nereden? Oha bu ne oğlum? Gel bakayım yanıma.
5 vurdum.
Oğlum yaklaştırmaz ki bu adamı.
5 vurdum.
Oğlum bu adamı yaklaştırmaz ki.
Evet öyle zaten.
Aş.
Öldürme beni. Öldür ya da ya.
Tamam al kılıcını. <laughs>
Bu ne oğlum bak. Sen salak mısın? Salak taklidi mi yapıyorsun?
Artık o kılıç benim.
Oğlum ver kılıcımı.
Tamam lan al. Kılıcına mı kaldık senin be?
Ver.
Al.
Lan o benim bir değil ki oğlum. Salak mısın sen? Mal mısın, taklit mi yapıyorsun?
<laughs> Kılıcım bende değil artık.
Nerede?
Bilmem. Lan aşağı.
Mal mısın?
Oradan nasıl düşmüş olabilirsin lan? Oğlum bak zor kullanmak zorunda Ya totem bırakmadın.
Kılıcımı ver. Bana kılıcımı ver.
Öldürme artık. Oha yeter lan.
Ya kılıcımı ver.
Bende değil. Ya canım inandıramıyoruz yani.
Salak mısın sen?
Bende değil diyorum.
Nerede? Bir tarafına mı soktun kılıcımı?
Evin bir yerinde.
Nerede?
Lan üst katta zaten, nerede olabilir başka ya?
Nerede oğlum?
Bakayım. Almışsın onu sen geri.
Oğlum mal mısın? Almadım sizi kılıcı diyorum.
<laughs> Vallahi almışsın oğlum. Ben onu buraya koymuştum.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Almadım.
Oğlum envanterini siler, aklın başına gelir bak.
Ya sil, yok yok de yok alıyor bak envanterimde bunlar var bak ah ah ah. Bu var, bu kılıçlar var.
Evdeki bütün silahları çalmış.
Bir tek bunlar var.
Meşhur. Uzak dur. Evin hırsızı. Öldürürüm ki. Aa totemini kırdım.
Aile sende mi? Oğlum diğer totem çalışmadı lan.
Oğlum kılıcımı versene ya.
Lan bende değil.
Oğlum mal mısın sen? Nereye koydun?
Oğlum yukarı koymuştum.
Lan nerede o zaman? Nerede? Nerede? Nerede?
Ne bileyim lan ben almadım ki.
Lan söylesene, kılıcımı ver.
Hav hav.
Oğlum bak kılıcımı ver. Çok sinirlenirim bak. Kılıcımı ver dedim.
Yeminle bende değil oğlum. Yeminle bende değil.
Oğlum diyorum ki sana, sen salak mısın? Bak kılıç bozuldu gitti.
Ya geçmiş olsun abi.
Lan ne anlatıyorsun?
Üst kattaki bir yere koydum oğlum.
Senin o bir yere sana sokayım ben.
Yusuf Emir'den azıcık birikmişler.
Kılıcım yok. Ve gitti kılıcım gitti. Senin ben gelmişin geçmişin ya.
Ulan ne iyi de kılıçtı be. Bir şey diyeyim mi? Hani yalan söylemeyeyim. Aha.
Gitti, senin yüzünden gitti kılıcım.
Aldım.
Ver onu bana.
Satın aldım ama ben bunu.
Bana ne?
Vermem ki, ben aldım. Yakalarsan alırsın. Anam. <laughs> Vallahi planda yoktu abi. <laughs> Aşağı düştüm.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Dur oğlum, mal mısın sen?
Artık senden hızlıyım. <laughs> Şu an Yusuf kılıcı için beni kovalıyor. Ben de vermemek için kovalıyorum. <laughs> İkimiz de her şeyi deniyoruz şu an. <laughs> Oğlum ben bunu satın aldım. Paramla aldım ben bunu.
Lan diğerini de ben aldım, sen aldın.
Almasaydın.
Oğlum bak beni sinirlendirme.
Çoluğumu çocuğumu rızkı var bunda benim. Vermem ki. Lan hala kovalıyor lan manyak.
Tamam gel. VS atalım, kazanan kılıcı alır.
Yok öyle bir dünya, senin sence çok güçlü.
Ne alakası var oğlum?
Bilmem, öyle bir hissiyat aldım.
Adam gate'e girdi, dalga mı geçiyorsun ya? Çıktı gate'ten. Taktiğe bak. Ben çıkamıyor muyum?
<laughs> Yok sen geri girersin diye düşündüm ben. Yani ben eninde sonunda bu arada bir karınca gate'i bulacağım. Ben ona inanıyorum.
Bana kılıcımı verir misin bana?
Yok.
Brrr.
Ya oğlum bu ne ya? Hiç güzel gate'ler yok yani.
Olmaz tabii, sen giriyorsun içine.
Al. Cana karınca gate olsaydı orada ben. Abi şurada son bir gate var.
<laughs> Bana bak, bana bak, bana bak.
Bir daha giriyorum. Diğer kılıcın sende olduğunu biliyorum. Oradan bakınca gerizekalıya mı benziyor?
Evet.
Yok canlar ya. Biz bu seride Beru'yu yakalayamayacağız. Yani Beru iptal yani. Yok çıkmıyor oğlum. Kaçıncı girişimiz yani.
I have two katana bro. Oha, ikili yapabiliyor muyum katanayı peki?
Hayır oğlum, tekli kullanılıyor bütün kılıçlar.
Oğlum kullanılıyor lan.
Yani nereye kullanılıyor be?
Oğlum oha, ikili kullanılıyor.
Ver deneyeceğim.
Ah.
Ver diğerinde. Nerede ikili kullanılıyor?
Ha, seni kandırdım. Sen de bir iki kılıcı, sonra sen beni deneyip iki kılıcımı da alacaktın değil mi? Dolandırıcı seni. Son anda fark ettim.
<laughs> Jeton yeni düştü çocuklar. Canlar bizi böyle burada bitirelim. Zaten bir şey de kalmadı. Yani o yüzden o zaman bir dahaki görüşmek üzere. Ay, yürü git başlarım sana.
Hadi bay bay.